Transformers Prime'da önceki bölümde. Bulduğumuz Iacon cihazlarının en önemlisi. Omega anahtarları.
Anahtar mı?
Neyin?
Gezegenimizin tamamen değişmesinin.
Geldik.
Prime'lardan kalanlar burada saklanıyor. En sonunda Prime'ların gücü yalnızca bana ait.
Alpha Trion'un 4 koordinat dizisi hala çözülmedi. Bunların Omega anahtarlarından birinin yerini tarif etmesi çok mantıklı.
Unicorn yağından esinlendim ve şu adı verdim. Kara Star Saber. Kalıntı hemen.
Aa, yoksa bu mu? Kim bulursa onundur.
<laughs> O değerli Star Saber'ı cam gibi parçalandığı zaman Prime'ın yüzünü görmen gerekirdi. Otobot zaferi hayalleri de tuzla buz oldu. Böylece Optimus geriye kalan Iacon kalıntılarının yerlerini bizden önce bulmak için uğraşacaktır. Çok güzel. Görüyorum ki yeni koordinat dizisini çözmüşsün.
Çok hızlı ilerliyorsun Soundwave. Umarım ki bu Iacon kalıntısı daha az özel ve çok daha normaldir. Elektrokesici ışın gibi. Çok işimize yarardı.
Haklısın Knockout. Dreadwing, geçidi açmalarını söyle.
Lütfen Lord Megatron, bu kalıntıyı getirme onurunu bana verin.
Şu kazadan sonra yeniden böyle hevesli olmam beni şaşırttı. Buna rağmen faz değiştirici başarısızlığından sonra bu görev için iyi bir seçim olabileceğinden şüpheliyim.
Gerekli donanımım yoktu. Ama Soundwave meşgul olduğuna göre bunu almamın sakıncası olmayacağını sanıyorum. Böylece hem ödülünüzü daha iyi korur hem de otobotların canını biraz daha yakabilirim efendim.
Ben iyi bir asker olacağım. Optimus gibi.
Eğer sıkı çalışıp aynı zamanda da aklını kullanırsan eminim olursun.
Ha, olacağım. Bundan eminim.
Nasıl yani?
Eskiden Icon'un güvenliğinden sorumluydum. Şimdi ise galaksinin bir ucunda uyanıp Optimus'un yönetimi altına giriyorum. <laughs> Başka ne olabilir ki? Bunun bir nedeni vardır elbette.
Anladık Smokescreen. Özelsin, iyi ki yanımızdasın.
Benim demek istediğim onca yoldan geldim ve bu fırsatı elimden kaçırmayı düşünmüyorum.
Otobotlar, bir sonraki Iacon verisini çözmeyi başardım. Ratchet, yer geçidini hazırla.
Sona kalan bir hafta enerjon tanklarını temizler.
Bu oyundan haberim yoktu.
Arcee, Bumblebee, gitmeye hazırlanın.
Bekle, ya ben? Yani benle Bulkhead?
Siz ikiniz diğer kalıntı verisini Decepticonların biz dönmeden önce çözme olasılığına karşı burada bekleyeceksiniz.
Optimus haklı. Şu durumda Cybertron'un geleceği söz konusuyken çabuk hareket etmemiz önemli.
Isınmayı sürdür evlat. Hadi bir bekleyenimiz var.
Buna yedekte beklemek denir. Biz de gireceğiz elbet.
İşte orada.
Şuna bakın. Görmeyi beklediğim otobotlar karşıma çıktı.
Onu ben hallederim. Sen anahtarı al.
Onca anı için size teşekkür etmek istiyordum doğrusu. Ses dalgalarının bu kadar işe yarayacağını kim bilebilirdi ki? Ne dedim bakayım? Seni duyamıyorum.
Bir kalıntı.
Olamaz. Ha, ne kadar ileri gidebilir ki?
Alçak titreşim mi yoksa yoğunluk arttırıcı mı?
Olamaz.
Görünüşe bakılırsa bu Optimus Prime'dan aldığım kalıntının aynı. Belki de bu şey otobotların sabotaj amacıyla almanıza izin verdikleri bir tuzaktır.
Tam aksine efendim. Bunun için var güçleriyle uğraştılar.
Belki de daha büyük bir bulmacanın parçası. Mükemmel Soundwave. Eğer yapabilirsen yeni koordinatlarla nesnenin ne olduğunu anlayabiliriz.
Soundwave işi başardı ve ben de öyle.
Kendini övmeyi bırak doktor.
Kendimi kanıtlamadım mı?
Yaptığın bilimsel deneylerin hala çok işime yarıyor. Elimizdeki bu nesneyi iyice araştır. Bu kalıntının ne olduğunu bilmeliyim. Ne işe yaradığını da.
Üzgünüm Optimus. Knockout orada bizi bekliyordu. Anlaşılan şifre çözme işinde ilerlemişler.
Ve görünüşe bakılırsa iki anahtar şimdiden paylaşıldı. Şu anda hiç kimse Cybertron'u yeniden kurmayı başaramaz.
Gezegenimizi tekrar kurma amacımız sekteye uğramış olsa bile hala birinci önceliğimiz geriye kalan anahtarları elimize geçirmek.
Dostum, Knockout'un o sonik şeyi çılgınca olmalı. Ah, keşke orada olsaydım. Onu o
Ne yapardın? İlki gibi anahtarı mı bulurdun?
Belki. Kim bilir? Sadece hararetli bir mücadele istiyorum. Hani hazır Star Saber'da yokken. Şimdiye kadar gayet iyi iş çıkardım.
<laughs>
Bak evlat, Arcee ile Bumblebee beceriksiz değiller. Optimus da şimdiye kadar kılıç olmadan gayet iyi idare ediyordu. Tabii sen bunu bilemezsin. Ne de olsa biz orada çarpışırken sen derin bir uykuya dalmıştın.
Kesinlikle. Ve kaybettiğim zamanı telafi edeceğim.
Optimus hazır olduğunu söylediğinde daha çok gidecek yolun var. Yarışı ağır ve istikrarlı olan kazanır.
Biraz daha çabuk olur musun? Nasıl olur da bu hız veren kızıl enerjonun üretilmesi normal enerjondan daha uzun sürebilir? Koca bir kızıl enerjon parçası koyuyorum ve elime geçen bu kadarcık mı? Burada bir seferlik daha var. Belki de iki. Decepticon hareketi. Elbette hızlı olmak Apex zırhının oluşturduğu boşluğu yeterince dolduramayabilir. Ama önemli değer taşıyan kalıntılardan daha fazlasını bulmamı sağlayabilir.
Sonraki koordinatlar da hazır.
Geriye sadece bir koordinat dizisi kaldı.
Hazırım patron.
O anahtarı geri getireceğim.
Bulk. Bir şey unutuyorsun. Bizim çocuğa göz kulak ol, tamam mı?
<laughs> Miko ile karşılaştırınca kolay olacak. Yanımdan ayrılma. Ve dikkatli ol.
Tamamdır.
Ciddiyim.
Ben de. Bu da ne böyle?
Şu hayatınızda duyacağınız son sesler.
Dreadwing. Olamaz. Buradan gitmeliyiz. Hemen.
Smoke, Dreadwing'i ben hallederim. Sen kalıntıyı al.
Anlaşıldı.
Rakiplerine uzaktan saldırmaya bayılıyorsun değil mi? Benimle yakından çarpışacak cesaretinin olmaması çok kötü.
Bu duruma özel olarak senin için seve seve bir istisna yapabilirim. Çabanı takdir ediyorum ama seninle bir önceki karşılaşmamızın sonucunu unutmuş gibisin.
Hayır, unutmadım. Smoke, yola çıkıyorum.
İşte bu.
Smoke Screen, uyan!
Ne oldu?
Ben de bunu bilmek istiyorum.
Omega anahtarı. Elimdeydi. Sonra biri arkamdan vurdu.
Dreadwing yardım çağırmış olmalı. Kalıntı gideri çok olmuş. Ratchet, hemen geçidi aç.
Ben Optimus'a anahtarla döneceğimi söylemiştim.
Dinle evlat. Alpha Trion'a göre Cybertron'u düzeltmek için 4 anahtara da ihtiyacımız olduğunu söyledim. Elimizdekini koruyup diğerlerini Megatron'dan geri almanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Yeniden kurulacak Cybertron'un geleceği avucumun arasında olacak. Tabii dördünü de ele geçirdiğim zaman.
Smokescreen darbe almış. Hepimizin başına gelebilirdi.
Ama gelmedi. Çünkü dikkatsiz olan bendim. Her şeyi ben mahvettim. Bir de geleceğin askeri olacaktım.
Hala anlamadın değil mi? Birkaç zaferle efsane olamazsın. Her şeyde başarıya ulaşamazsın. Ne ben, ne Bee, ne de Optimus olabilir. Bazı kalıntıları bulduk, bazılarını kaybettik. Dostlarımızı kaybettik. Evimizi bile kaybettik. Ama bir kez baştan başlama fırsatımız var. Ve Cybertron'u geri alabilecekken buradaki herkese ihtiyacımız var. Konu sen ya da geleceğin değil.
Arcee, anlatmak istediğini anlattın.
Optimus bunları bilmesi gerek. Bir gün gerçekten büyük bir asker olabilirsin ki umarım gerçekten olursun. Ama büyüklüğün yolu önce bir ekip oluşturmaktan geçer. Kişisel başarılardan değil.
Şimdiye kadar hiçbir şey yapamadım.
O zaman kahraman olmayı bırakıp bir an önce otobot olmaya başla.
Aslında belki de buna uygun değilimdir.
Bir dahakine Optimus sana durmanı söylediğinde onu dinlesen iyi olur.
Onu ben getiririm.
Smokescreen çok toy Bulkhead ve öğrenecek daha çok şey var. Ama şu anda her şeyi iyice düşünmesi gerek. Ayrıca benim de son Iacon kalıntısının şifresini çözmem gerek.
Kalıntıyı hiç göremedin mi?
Bulunduğu yere vardığım zaman gitmişti. Otobotlar da öyle.
Bu olay son kalıntıyı Optimus Prime'dan önce bulmamızı sağlamakla kalmayacak. Diğerlerini otobotlardan alma fırsatı da verecek bize. Soundwave, birincil görevine rağmen merkezlerinin yerini bulma konusunda ilerleme kaydettiğini ümit ediyorum. Güzel. Topladığımız son cihazlara göre insan dostlarının yaşadıkları yerlere dair kesin bilgimiz var. Laserbeak de otobotların o civarda yaşayıp yaşamadıklarını belirleyecek.
Ah, son girdiği de çözmeyi başardım.
Ciddi misin?
Belki üzerinden bir kez daha geçsem iyi olacak.
Koordinatların gösterdiği şey bir görüntü mü? Son Iacon girdisi neden diğerlerinden farklı olsun ki?
Belki cihazın görünüşüdür.
Yerini bile bilmeden bu görüntünün bize ne yararı olabilir ki?
Alpha Trion'un bir nedeni olduğundan eminim.
Smoke Screen.
Iacon'un son kalıntısı Prime'ın yeni elemanı mı?
Nedir bu? Bir tür şaka mı yoksa?
Belki anahtarın yerini biliyordur.
Ama bundan hiç bahsetmedi.
Smokescreen'in kendisinin bir şekilde anahtar olup bundan haberinin olmaması çok daha olası bir durum.
Durum her neyse şu anda büyük tehlikede olabilir. Smokescreen, acilen merkeze dönmen gerek.
Telsizini kapatmış olabilir.
O zaman yerini belirle ve yer geçidini hazırla.
Anlaşılan çalışmalarımız meyvesini vermeye başladı bile.
Bana bulaşmak için yanlış günü seçtin.
Smokescreen.
Hayır.